Fist daha mı oynasam?
Oyna.
Ya yine tek hero healer. Neyse yapacağım dur.
Almak zorunda da değilsin ha.
Niye?
Evet ama çok o zaman da çok dengesiz oluyor. Karşı takım alıyor.
Karşıda da bir tane var.
Ay. Pardon ya.
Allah'ım.
Sorry, bu benim hatamdı.
<laughs> Allah'ım.
Daha erken bir yere atmaya...
Allah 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 Allah. Lan.
<laughs>
Ne? Ya ben artık
Abo abo.
Bak.
ben artık zincire dolanmak
Eray'ın hayatını kurtardım ama ölmek üzereyim.
Eh.
Öldüm.
Evet ama ben zincire dolanmaktan <laughs> bıktım usandım. Bunu istediğimi söylemek.
Zincirlere.
Gerçekten yeter. Yeter Allah. Tamam tamam ben şuradan gideyim. Kaça. Gel kız. Boşu boşuna heal'leyeyim de.
Bu, bu map'te böyle oynanır ya.
Bu map'i de ya. Ay yine atamadım. Ne o ya?
Ya ben öldüm. Ben öldük.
<laughs> Ben de kendim öldük.
<laughs> Ben ve kendim. Ne istersen ol.
Ya. Oradan yol mu var be? Püh! Ne? Aynen Pharah alacaktım.
Daha bunlar.
Ee, Eray almış.
He. Şey yapabilirim.
Yo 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 oyna.
Öldüm zaten.
<laughs> Oyna.
Heal şeyime gelin. Gelin kız.
Ay şimdi Mercy alacağım, tamam mı? Ya Mercy tank da yok.
Al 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 ne olur.
Aa, tank varmış kız, dur heal, e, şey ulti harcayayım. Ulti harcayayım alayım.
Ya senin
<laughs> Şişko aşağı düştü.
senin Allah'ın yok mu? O beni itti aşağı.
Ay benim bekledin ya. Ultim geldi neyse.
Aa çok az canı kaldı. Ölmedim.
Ya bu ne?
Kim Wrecking Ball oldu ya? Ee, Eray ben ulti attığımda fıtı fıtılarsın şimdi. Ölme.
Şu an benim ulti geldi.
At. Ulti, ultini at. Ultini at.
Çıkayım yukarı, yukarı çıkmam lazım.
Üzdü Eray. <laughs> Yo güzel oldu.
Ah. Canım azdı ya. Iy, salakça vurmuş ben.
Oh böyle ölürsün. Thank you.
Canım açtım ben.
Üzerime zemzem suyu döktüğün için teşekkür ederim.
Eee, okunmuş okunmuş.
Hey. Peki kafamızı sıksalar çok iyi olmaz mı şu an?
Aynen öyle. Çatıp diye. Gelin lan şuradan ses geliyor. Ha.
<laughs> Öyle kalırsın.
Haha öyle kalır.
Gidin lan ya.
Güzel. Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu?
Ne oldu? Ne oldu? Cadısıyla ne oldu? Kötülük ettin. Kendine oldu.
Bye.
Oh, iki kill.
Burada bir şey var.
Kimin lan?
Helal.
Bunlar bizim mi?
Sen böyle tek başına gelirsen seni öldürürler ama. Bak böyle. Burada bir ses daha var.
Aa, tamam tamam. <gasps> Tamam abiler ben gidiyorum.
Aa.
Tamam tamam tamam. Ay bana imdat, bana imdat. <gasps> Ah.
Bunlar hepsini döverim ben.
Öbür taraftan geliyorlar.
Ama Mercy
Gelin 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 gelin. Kalın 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 kalın. Al. Aa bir dakika ya.
aldı üstte.
doksan dokuzda biz değilmişiz ki. Boşu boşuna ulti harcadım. Ben biz doksan dokuzda sandım. Ne oluyor ya? Buradan.
Aa, random vurdu.
Yukarıda yukarıda. Canı çok az. Bir canı var.
<gasps> Ya shift yerine E'ye bas.
Öldü.
<laughs> Ve sonra bekledim.
O da öldü.
Vay Tuğçe'ye bak.
Helal olsun.
Ha, önce bir tansiyonum düştü. Evet kabul ama
Ben senin tansiyonuna kurban olayım.
o da öldü. Helal.
Biri düştü.
Aa, Mercy'yi düşürdüm be. Mercy de düşmez bu arada ya.
Hayır hayır, alan alamazlar.
Vurdum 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 vurdum.
Alamazlar.
Helal.
Alamazlar.
Ya shift'e bastım. Yemin ediyorum shift'e bastım. Onların canı çok azdı.
Ben bunu izlemek zorunda mıyım ya? Hadi hadi.
Space'e bas. Ah.
Aldık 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 aldık.
Aldık mı?
Kaldık mı? <laughs> Yalnız Eray'ın sondaki ölüşü çok kahramanvariydi.
Aldık. Öldüm.
Öldüm ama aldık. Ah, acaba size bir tatlışlık yapıp ama yok ya, Mei iş yapıyor. D.Va mı alsam diyecektim.
Ben Pharah'ı salarım.
Yo, D.Va mı alsam diye düşündüm de.
Diva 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 diva.
Tu, eğer ama yok, iki tank zor heal'lersiniz ya. Hani.
Lucio aldım.
Ee,
Gerçi o, bu sıradaki yerde aşağı atma yeri var mı? Varsa her türlü oynarım.
var. Var da oraya pek yaklaşan olur mu bilemiyorum. İş.
Boplarım ben onları.
<laughs>
Dene. O zaman hızlanalım. Ben eskiden Lucio'yu şey zannediyordum. Heal'lamak için takım arkadaşlarıma ateş etmem gerekiyor zannediyordum.
O Mercy, Mercy'ler, Mercy'lerimiz. I need healing by the way.
I need healing.
Allah.
Evet.
Two.
<laughs>
<laughs>
O sıra Uzak. Eşe bak. Cehennemin dibinden çay içiyor ya paşam.
Olmuyor. Lucio olmuyormuş. <laughs>
Değiştir aşkım. No. No.
Öldü.
Buraya geldi bu yine, geldi bu yine arkadan ya.
Parayı bas.
Ben bundan nefret ediyorum. Çekilmiyorum bir tane ya. Thank you, thank you. Abi aa geldim oraya.
Güzel.
Yeah.
Mercy'deyim. Mercy de öldü. Bu arkadaş da gidici. Bye. Thank you.
Hepsinde, hepsinde ölüm animasyonu.
Hi.
Ha, Allah.
Ah, ne oluyor?
Aa, yukarı.
Nereden yiyor? <laughs> Ay iki dakika arkadaşımla konuşturmadın beni. Gel lan buraya.
Okay, no problem.
Gel lan buraya. Gel.
Hadi lan şunu.
Helal.
Bir iki dakika dinlenelim ya. Orada Mercy'nin fışırık seslerini duydum.
Şu
Bir tank var.
Yukarıdan gelecekler.
üstümüzde şey var.
Şuradan.
Robot
Ne yapıyorsun orada orada? Ya yapamıyorsun işte onu. Zorlama. Geleceksen gel.
Evlerine çalışıyorum.
Oynayalım. <gasps> İkimiz birbirimizi vurduk. Hanzo'yla.
Ay imdat imdat. Yok mu kafamı şey. Ay kimse yokmuş kız. Burada kaldım böyle.
Para alayım mı? Aa, para almışlar.
Allah.
Kim aldı ya?
aldılar ya.
Yo, salmışlar paranı. Aldım.
Hmm, uykum geldi.
Aa, hayır ya.
Sıkıntı yok. Soldier'ları kötü.
Çocuğlar çok kötü.
Soldier kendini öldürdü.
<laughs>
Mercy öldü. Ama ben... Okey.
Hello.
Helal.
Arkanızda eş var, heal'lenmesi gerek. <laughs> Ya o kadar healer oynadım ki. Birazcık onların canını sıkayım mı?
Ya.
Wow.
Kafasına indim. Aa, olmadı bu. Ne?
Okey.
Helal aşkım o.
Tuğçe beni heal'lesene.
Helal ben.
Neredesin kız? Elimdeki her şeyi attım.
yirmi dört ölümde
Okey. Kim öldü ya? Orada da Mercy var ha. Ah, ilk defa beni yakaladı kafamdan. <gasps> Çok sinir.
Sakin ol koca adam. Sakin ol. Sakin.
Göbeğini sıkı tut koca adam. Çünkü eriyecek.
Aa, beni aşağı attı lan pislik. Şişko. <laughs>
Yanıyorum yanıyorum. Yanıyorum.
Tam canı bitiyordu ya. Allah'ım.
Aldık. Helal.
Uuu, yine şekeri düşen bir Mercy.
Ya hep de ben ölünce alıyoruz.
<laughs> Ben bu sanda çok nadir map kazanmışımdır. O iyi oldu ha. G G. Aa ben. Ne yaptım ki?
Yeah, basket.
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 Aa bu çok üzücü. <laughs>
Üf.
Ee sonra? Ha.
Ve Anzo.
Ha bir de oraya saldı, oraya salça oldum bir de doğru.
Hı.
Hı hı.